Hem görsel hem işitsel uyaranlar kullanılıyor. Böylece 3 boyutlu sanal gerçeklik ekranlarıyla hastalar tedaviye daha kolay odaklanıyor.
Hastalara bu yürüme bandına yansıtılan şekiller vasıtasıyla düz bir hatta yürümeleri, slalom çizgisi üzerinde yürümeleri ya da dikdörtgenler üzerinde yürümeleri öğretiliyor. Yine engeller yansıtılarak engeller üzerinden atlama egzersizleri de yaptırılabiliyor.
Cihaz adım uzunluğunu, yürüme hızını artırıyor.
Hastaların daha ayakta durma dengelerinin daha iyi olduğu, daha dengeli ve emniyetli yürüyebildikleri, kişi yardımına ihtiyaç duymadıkları ve günlük hayatında, günlük aktivitelerinde daha bağımsız olduklarını fark ediyoruz. Yaşam kalitelerinde de artış olduğunu tespit ediyoruz.
Bir gelişme var tabii. Ama eski duruma göre yani o daha yeterli değil. Yürüyüşte dengede, ondan sonra yanlış yaptığım yerler varmış yani onlar düzeldi biraz.
Yani yürümekte zorluk çekiyordum, konuşmakta zorluk çekiyordum, dengemi sağlayamıyordum. Ondan sonra renk ayrım yapamıyordum. Ama onlardan çok faydası oldu.
Tedavide görsel unsurlar eşliğinde hastanın dengesini sağlayarak egzersiz yapmasına yardımcı olunuyor. Tedavi Ankara Bilkent Şehir Hastanesi'nde uygulanıyor.